Anda arkadaşlar.
Bacı bacı.
Babacığım. Evet. Evet, burası Çankırı. Şu an Çankırı sokaklarında kardeşime oturmaya geldik. O da sağ olsun bizi arabaya aldı. Aldığı gibi gezmelere çıkarttı.
Bizi bir daha arabaya almıyor.
Evet. Dedi sizi Çankırı'yı bir turlatayım dedi. Evet arkadaşlar, burası Çankırı'nın köyü.
Kim o?
Ece sen işte.
Hani Hülya teyze,
Efendim?
Cafer'iniz yanmıyor.
Yanmasın.
Şakir'e.
Patlamıştır.
Fren lambası.
Yanmasın.
Hı?
Ben öyle biniyorum. Melih.
Tamam. Hadi bay bay.
Sana.
Evet. Arkadaşlar burası Çankırı.
Evet.
Evet.
Biz hepimiz şimdi geziyoruz.
Çankırı'da geziyoruz. Bacım gezdiriyor. Evet.
Yok, onlar bizi biliyor.
Canlı yayında şu andayız. Bu da Ecem arkadaşlar. Evet, YouTube kanalımıza da desteklerinizi bekliyoruz.
Dur ben de öyle yapacağım.
Alalım Hülya'cığım.
Aman çekme onu, çakma çakma.
Burası nere oluyordu? Tuzlu Bağlarım.
Toki.
Toki.
Evet, biz şu anda geziyoruz.
Evet, şu an Toki'ye geldik.
Gereksiz Toki.
Burada biz çok zenginiz. Onlar arkada kalmış şu an. Onlar gezdiriyor.
Bugün iki araba yola çıktık.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ecem. Ecem biraz yorgun. Bizim bayram gezmemiz biraz geç oldu arkadaşlar. Malum ev taşıdığımızdan dolayı biz geç geldik. Sağ olsun Hülya da arabaya attı bizi. Çankırı'yı bize gezdiriyor. Memleketimi. Güzel memleketim. Sizi bir turlatalım. Şu an cezaevi tarafında.
Ses ekleyeceğim.
Hmm, Evet, şunlar da YouTuber Melih, Melih ve Ecem kardeşler yakalandık.
Ve Murat Bulanık olarak da benim.
Murat Bulanık olarak da burada yakalandık diğer YouTube'a. Selam Yozgat Sorgun der misiniz? Tabii ki deriz. Selam aleyküm. Aleyküm selam diyeceğim. Buradan Yozgat'a selamlar. Çankırı'dan Yozgat'a selamlar.
Selamlar değil. Şaka şaka. bir Nisan. Şaka yaptım. on üç Nisan. Şaka yaptım. on üç Nisan. on beş Nisan. Şaka yaptım.
Aleyküm selam. İnşallah yolumuz düşerse geliriz.
Şu anda ben de YouTube'uma şarkı koyuyorum.
Burası Çankırı. Çankırı merkeze girmek üzereyiz.
Şurada yeni yapılan tokiler bakalım.
Burası yeni yapılan TOKİ'ler. Evet, bugünkü yerimiz size Çankırı'yı tanıtmak.
Hamiş seni de çektim Hamiş.
Çankırı.
Bu arada bunun adı Hamide.
Çankırı'yı tanıtıyoruz size. Burası Çankırı'nın yeni yapılan konutları.
Çarpılıyor.
Toki konumuz.
TOKİ konutları.
Onlar Ankara'da yaşıyoruz, biz Çankırı'da.
Kanalımıza da desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Şu an videosu olarak
Doğrudur arkadaşım. Bilmeyen arkadaşlara tanıtırız biz de Çankırı'mızı.
Ne yazmış?
Çankırı herkes ne var ki tanıtırsınız? Niye tuz mağaramız var? Neyimiz vardı?
Kale, Ilgazlar.
Kale, kalemiz var. Ilgaz Doruk var.
Ilgaz'da bizim köyümüz.
Bunu kapatayım.
Tozu tuzu kızı.
Dur hele.
Kim arıyor?
Acık.